Beyin kendini mükemmel zanneder. Hiç kimse karşı taraftan doğru algılandığını zannettiği bir davranışı çürütmez aslında. O yüzden biz karşı tarafa bir şey yaptırmak istediğimizde sanki yapıyormuşuz gibi, biz yanlış anlamışız gibi, aa sen bana kıymetli hissettirmek için öyle yapmamış olamazsın, böyle bir şeyi anca sen düşünürsün zaten gibi sorumlulukları cümle içerisinde veririz. Biz hep diyorum ya, dırdıra, tribe, tavıra, küslüğe, ses yükseltmeye, öfke hiç ihtiyacımız yok. İlişki içerisinde doğru iletişim tekniklerini öğrenirseniz karşı taraftan talep etmeden taleplerinizin karşılandığını zaten göreceksiniz. Yeter ki bu teknikleri, cümle kalıplarını doğru öğrenin, doğru yerde uygulayın ve devam ettirin.